Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Görüyorum, dürbünden baksana. Doğru diyorsun. Bunlar saat adam ve ortadaki şey hoparlör kafa değil mi? Evet o.
Ya bizim istediğimizi verirsin ya da geberip gidersin.
Anlamıyor musunuz? Başka hoparlörüm yok. Olanı da verdim zaten. Sus, yalan konuşma. Kafanda 8+1'lik hoparlör bas sistemi var. Onu çabuk çıkar.
Çıkart dedik sana.
Anlamıyor musunuz? Eğer onu çıkartırsam öleceğim.
Sen çıkartmazsan biz zaten seni öldüreceğiz.
Orada bir şeyler oluyor. Bir hareketlenme başladı. Yürü yürü, kurtaralım çocuğu. Haklısın. Hey, ne oluyor orada? Ne istiyorsunuz hoparlör kafadan? Bu işe siz karışmayın. O ne la, saat olmayan saat adam, yürü git. Aa!
Hoparlör kafanın 8+1 A sistemini alacağım.
Ne? 8+1 mi, ne diyor bunlar? Hoparlör kafa, iyi misin? Siz de kimsiniz? Biz buradan geçiyorduk da dürbünde seni gördük, sanırım yardıma ihtiyacım vardı. Evet ya, bu saat adamlar 8+1'lik sistemimi alacaktı. Neyse ki onların üstesinden geldik. Evet, biz yolumuza devam edelim. Hadi görüşürüz. O ne be? Niye beni takip ediyorsun? Sizi babamla tanıştırmadan asla bırakmam. Abi bizim yolumuz uzun. Hem bizim yönümüz o tarafa değil, biz şu tarafa gidiyoruz. Babamla tanışmadan hiçbir yere göndermem sizi. İyi be, tamam. Nerede baban? Şu kum tepesinin aşağısında. Geldik mi? Geldik işte, evimiz burası. O ne be? Siz burada ayı mı besliyorsunuz? Kutup ayısı var. Kendisi şeref olur. Çok severiz, çok tatlıdır. Ne güzel, çok tatlıymış. Müsaade var mı? Girin girin. Selamın aleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ana, sen titan hoparlör kafasın. Hep hikayelerde anlatılırdı titan hoparlör kafa var diye, gerçekmiş. Vallahi ben de hiç inanmazdım sizin gerçek olduğunuza.
Son derece gerçeğim ve aldığım frekanslara göre siz benim oğlumu saat adamlardan kurtarmışsınız.
Evet efendim, biraz öyle oldu. Öyle olmadı, direkt öyle oldu baba, bunlar beni kurtardı.
Geçin sofraya, ben de sizin için yemek hazırladım.
Oo, burada neler var? Pizzalar, pastalar. Oy, sevdiğim yemekler. Nom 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 nom. Ana ben de şu pizzadan bir dilim alayım. Nom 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 nom. Oh, ziyade olsun. Artık biz yolumuza gidelim.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Bizim yolumuz farklı bir yere gidiyor.
Bana yardım etmelisiniz. Sevgili karıcığım Speaker Woman kayboldu. Bulamıyorum onu.
Kayıp mı oldu? Ana, biz dedektif değiliz ki abi. Biz onu bulamayız ki.
Bulursunuz, bulursunuz.
Ne yapıyorsun be?
Sizi güçlü halinize çeviriyorum.
<laughs> Bu dumandan ne? <laughs> Nefes alamıyorum. <coughs> Ne oldu bize?
Sizi bir sonraki aşamaya getirdim.
Kendimi çok garip hissediyorum. Ana, biz artık farklıyız ve güçlüyüz.
Bana şimdi yardım edeceksiniz değil mi?
Tabii ki de Titan hoparlör kafa. Speaker Woman'ı bulmanızda yardım edeceğiz.
Senden artık intikamımı alabilirim Titan hoparlör kafa. Evin içinden çık. Olamaz, bu ses Titan Saat Adamın sesi. Evden çık dedim sana. Demek çıkmazsın ha? Zaman dursun. Hepinizi bir havaya uçurayım da görün bakayım. Alın size, al sana. Aa, kas katı kesildim. Ne yapıyorsun sen?
Hareket edemiyorum, kaldım böyle.
Birazdan zaman devam edince bu attığım roketler evini havaya uçuracak. Ve senden intikamımı alacağım. Aa, zaman portalı. Ve şimdi de zaman açılsın.
Aa, kolum. Aa, kafam. Titan hoparlör kafa baba, Titan hoparlör kafa baba, iyi misin? Bu nefes almıyor. Babacım, ne olur kendine gel. Biz sensiz hiçbir şey yapamayız. Daha yeni senin oğlun olmuştuk. Lütfen kalk baba, kalk. Oğlunu kontrol edelim. <laughs> O da mı öldü yoksa? Bir bakayım, nefes alıyor mu? Ana, bu da nefes almıyor. Şimdi ne yapacağız? İkisi de öldü. <laughs> Son görevimizi yerine getirmeyiz. Onlara bir mezar yapalım. <laughs> Doğru diyorsun. Onlara bir mezar lazım. Böyle onları bırakmak olmaz. Şuraya bir mezar yapalım. Gel yardım et. <laughs> Daha yeni tanışmıştık sizinle. Daha çok anılarımız olabilirdi ama olmayacak artık. <laughs> Evet, haklısın. Rahmetlileri fazla rahatsız etmeyelim, hemen kapatalım. Kendinize öbür tarafta çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Kapattım. Şimdi Titan hoparlör kafa ailesi. Doğumunu bilmiyorum. O yüzden 0 yazacağım. Ölüm ise 18.10.2023. Sizi çok özleyeceğiz Titan hoparlör kafa ailesi. Bizi unutmayın, olur mu? <laughs> <laughs> Şimdi onun vasiyetini yerine getirmeliyiz. Doğru diyorsun. Speaker Woman kaybolmuştu. Onu bulmalıyız. Bizden onu bulmamızı istemişti. O ne be? Burada bir sandık var. Ana, sandığın içi silah dolu. Bu silahlara tam da ihtiyacımız vardı. Evet. Çıktıkları iyi oldu. Oo, Titan Saat Adam, göreceksin. Senden intikamımızı alacağız. Seni bir bulursak var ya. Evet. O ne be? Bu beyaz duvarın içinde ne vardır ki? Nereden bileyim, şimdi anlarız.
Tüm saat adamlar beni dinleyin. Titan saat adamdan edindiğim bilgiye göre artık Titan hoparlör kafa ailesi ölmüş.
Be sonunda onlardan kurtulduk.
Fakat hemen sevinmeyin. Bizi arayan iki tane hoparlör kafa var. Maalesef ki Titan saat adam onları öldürmeyi unutmuş. Şimdi ne olacak? Ne olacağı mı var? Onları öldüreceğiz. Hadi onları arayalım şimdi.
Titan saat adam beni buradan çıkart, anlamıyor musun? Titan hoparlör kafa seni bulursa yok edecektir.
<laughs> Artık senin kocan yok. Onu geberttim, yok ettim.
Ne? Ne diyorsun sen? <laughs> Kocamı öldürdün mü?
Evet, ondan intikamımı aldım. Artık sen benim esirimsin. Kimse seni kurtaramaz.
Biz bu duvarın üstüne nasıl çıkarız ki? Çıkamayız gibi duruyor. Çıkarız çıkarız, aklıma bir fikir geldi. Şu kumları topla. Topladığımız kumları kule şeklinde yapıp duvarın üstüne çıkacağız. Sanırım 46 blok yeterli olacak. Bende de belli küsür var. Hadi bakalım şimdi çıkalım yukarıya. Dikkatli ol, tamam mı? Sakın ha düşeyim deme. Sen merak etme, bu benim ilk kez yaptığım bir şey değil. Ana aferin sana o zaman. İçeride neyin olduğunu bilmiyoruz. Burası saat adam dolu. Şşş, sessiz ol, duymasınlar. Ana bu ne be? Burada ne çok saat adam var. Aklıma bir fikir geldi. Söyle. Suyu gördün mü? He, gördüm. Atla suya. Ne yapıyorsun be?
Aha, işte o hoparlör kafalar. Yakalayın şu ikisini. Aa, silahları varmış.
Sizi patrona teslim etmemiz gerekiyor. Yok ya, öyle bir şey mi var? Alın bakayım size.
Aa!
Titan hoparlör kafanın intikamını sizden alacağız. Demek siz bize pusu düzenlersiniz ha?
Gafil avlamanın sonucu bu olur.
Hayır! Aa, bu ne be, bomba geldi. <laughs>
Hepiniz gebereceksiniz, anladınız mı? İntikamımız büyük olacak. Al sana. Benim smoke bombalarım nerede? Aha da buradalarmış. Alın bakalım.
Bizi öldüremezsiniz, anlamıyor musunuz?
Geberin, yok olun. Alın size.
Aa!
Daha şurada bir sürü var.
Alın bakalım. Sanırım tüm sağ adamların işini bitirdik. Burada da sağ adam varmış.
Aa, yakalayacağım sizi. Aa!
Yunan.
Dur be dur. Artık ateş silahını kullanma, beni yakıyorsun.
Davetsiz misafirler, alın size.
Küçülme gücü. Ne oluyor be? Ana o kum da nerede geldi lan, ne oluyor?
Aa, kum yağmuru.
Neredesin? <laughs> Neredesin?
Buradayım.
Gördüm seni, gel yanıma gel. Oo, Titan Saat Adam, şuradan bir kurtulursak var ya işini bitireceğim senin. Burası çıkışa gidiyor, yanlış taraf. Şuraya doğru kazacağız.
Kır.
İşte kapı. Hayır, olamaz. Al bakalım nasıl olurmuş, gösteririm sana. Şu bilgisayara bir bakayım, bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Şu dolaplara da bak. Ana artık yakma be buraları. Bu dolaplar da boş.
Ben bilgisayarları etkisiz hale getirdim.
İyi yaptın, aferin. Burası nereye gidiyor?
Gidelim anlarız şimdi.
Hadi bakalım. Önce ben zıpladım. Buradan buraya. İşte gidiyorum. Takip et beni, sakın düşme. Aha da geldim. O ne be?
Ana ya, diken dolu, sakın basma.
İyi be tamam. Allah! Aa, basmadan da olmuyor ki be.
Benim gibi zıpla.
Bir dur be, canım azaldı. Kör müsün? Bu da ne?
Ana bu yüzü lazer dolu, ineceğiz aşağı.
Bir boşluk yakalamaya çalışacağım. Sanırım şu boşluktan yararlanabilirim. Oo, işte.
Nasıl yaptın?
Tam ortadan geçtiğimde sen ne yapıyorsun?
Dur, benim aklımda daha başka fikir var.
Sakın onu yapma. Yapma.
İşte bak oldu.
Ana aferin sana, başardın. O ne be? Gizli kapıyı bul diyor.
Hangisi ki?
Ne bileyim be. Ana sandığın içinden blok çıktı. Bir dakika, bu blok yardımıyla kapılara ulaşabiliriz. Bu kapı gizli değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bakayım bu mu? Bu da değil. Ana hiçbiri değil be.
Ha, gizli kapı bu.
Ana hoparlör kafalar geldi, yakalayın şunları. Teslim olun. Sade adamlara gücünüz yetmez.
Yok ya, yetmez mi, şimdi anlarız.
Teslim olun dedik size.
Asla sizin gibilere teslim olmayız.
Şimdi bize Speaker Woman'ı getirin.
Yok ya, o sadece Titan Saat adamın. Oo, Speaker Woman'ı hemen getirin dedik size. Asla.
Vermezseniz hepinizi yok ederiz. Ha!
<sighs>
Ben zaman ayarlı bomba buldum.
Ana burada kilitli bir kapı var. Açılmıyor.
Şu bombayı kullan.
Bombayı mı? Ana iyi be, tamam. Nasıl kullanayım? Şuraya koydum bir tane. Kenara çekil, aktifleştirdim.
Bu kapı patlar mı öyle?
Şimdi anlarız. Ana kapı değil ama kenarı patladı. Tamam, biz kenardan da geçebiliriz.
Oo, siz de nereden çıktınız? Yakalayın sağ adamlarım şunları.
Hemen bize Speaker Woman'ı teslim edin.
Asla.
O sadece Titan Saat adamın. Hoparlör kafa, lütfen kurtar beni. Merak etme anneciğim, seni kurtaracağız. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor be? Ana bana bir şeyler oldu. Ne oldu be?
Ana biz artık titan hoparlör kafayız.
Alın size.
Hayır, bu olamaz. Siz nasıl titan olursunuz? Aa, zaman dursun.
Aa, hareket edemiyorum. Kaldım böyle.
Aa, ben de kaldım.
Şimdi Sonic patlama. Al bakayım. Roket saldırısı. Sen de.
Oğlum üstümüze roketler geliyor.
Aa, hareket edemiyorum.
Zaman devam etsin.
Aa, sen ne yaptığını sanıyorsun, al sana.
Hayır, enerjim tükendi. Aa, geberteceğim sizi, hayır.
İşte bu kadar, onu durdurduk.
Siz gerçek titan hoparlör kafa değilsiniz. Nerede benim kocam? Nerede oğlum?
Efendim onlar sizlere ömür, onlar maalesef Titan saat adamın saldırısı sonucunda öldüler.
Beni onlara götürün. Hayır. <laughs> Kocacığım, oğluşum, sizi çok özleyeceğim. Siz hep benim kalbimde yaşayacaksınız. Siz artık gerçek titanlarsınız çocuklarım. Anneciğim sağ ol. Her şey sizin sayenizde oldu. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.